Evet, Şengül'ünkine devam ediyorum. Bury'nin bahsettiği bu görüntü bir bireyin kişisel gerçekliklerinden ayrı düşünülemez. Doğal olarak Gibbon'ın tarihçi benliği de kişisel benliğinden ayrı düşünülemez. Bu birlikteliği vurgulayan Woolf, tarihçi olan Gibbon ve özgün bir kişilik olan Gibbon olarak iki farklı benliğin aynı amaç doğrultusunda tek kişilikte birleştiğini ileri sürmektedir. Güzel. Başlıkta da bunu söylemiştiniz. Yüce tarihçiye sanki o Gibbon olarak soyu tükenmiş bir ırkın tek örneğiymiş gibi onun adlandırdığı başka bir refakatçi eşlik ediyordu. Burada tarihçi ve Gibbon her zaman el ele gitmişlerdir. Quotation. Roma tarihi üzerine yaptığı çalışmalar sayesinde evrensel bir üne kavuşan tarihçi Gibbon, eserlerinde eleştirel bir tavır takınmaktadır ve eleştirilerini ironi silahını kullanarak yapmaktadır. İroni, yaşadığı yüzyıl aydınlanma çağı olarak adlandırılsa da henüz eleştirel düşüncenin tümüyle kabul görmediği bir dönemde Gibbon'ın sığınağı olmuştur. Bu sığınak onu toplumun baskıcı tavırlarından bir yere kadar koruyabildiyse de özellikle Hristiyan dinine yönelik olumsuz değerlendirmelerinden ötürü eleştiri oklarına maruz kalmıştır. Hatta öldüğü zaman, quote, yazıların kaç ruhu kirletti, unquote, diyerek haykırmıştı Hannah More. Bu kısa öyküsünde tarih yazarlığını ve tarihçi Gibbon'ı konu edinen Woolf, Roma tarihi üzerine uzun yıllar çalışmalar yapıp eserini tamamlamaya başaran Gibbon'ın duygu durumunu şu şekilde hayal etmektedir. Quote, mutlu olmak için gerekli her türlü nedene sahipti. Büyük yapı tamamlanmış, koca dağların yükü üzerlerinden kalkmış. Kürek mahkumu özgürlüğe kavuşmuştu. Evet, gayet güzel Şengül. Tebrik ediyorum tekrar sizi. Pınar kardeşiminkini de okuyalım şimdi. Tarihçi ve Gibbon diye bir başlık atmış kardeşimiz. Virginia Woolf'un bu denemesi Roma İmparatorluğu'nun Gerileyiş ve Çöküş Tarihi adlı eseriyle ün kazanmış Edward Gibbon üzerinedir. Woolf satırlarına eserden duyduğu memnuniyetsizliği belirterek başlamıştı. Ona göre Gibbon'ın kazandığı ün, insanların düşünmeye üşenerek, üşenerek olanı kabullenmekten gelen memnuniyetlerinden kaynaklanır. Farklı bir ifadeyle Gibbon bu ünü hak etmemektedir. Woolf'un bu iddiası aşağıda alıntılanan satırlarında da kendini gösterir. Quote. Kısacası Gibbon'ın şöhretinin bir kısmını taklide açık bir üslup bahşetmiş olduğu gazetecilerin minnettarlığına ve küçük fikirleri büyük makamlara kabul ettirebilmek konusundaki kusursuz adaptasyonuna borçlu olduğunu varsaymakta pek sakınca yoktur. Unquote.
Gibbon'ın fikir dünyasında mucizelere yer yoktur. Tarihçiliğe olan yatkınlığını açıklarken quote, tecrübelerimden biliyorum unquote ifadesindeki italik kullanım sıkça başvurduğu bir yöntem değildir ve bilmek fiiline yaptığı vurguyu temsil etmektedir. Güzel. Yine Woolf'un anlatımından çocukluğunda bilgili, bilgileliğiyle hocalarını şaşırtan bir çocuk olduğunu ve akılcılık ve rasyonelliği kendine rehber edinerek büyüdüğü bilgisini edinmek mümkündür. Güzel. Tarihçi olacağını bilmektedir ve kendi çağının çekişmelerinden kaçarak quote, daha kapsamlı ve daha güvenli bir temayı, temaya kucak unquote açar. Akıcı bir üslup belirleyerek eseri boyunca buna sadık kalarak ve hikayesini istediği gibi şekillendirerek okuyucuya sesini ulaştırır. Güzel. Quote, zaman bizleri sever ve nefret eder hale getiren o hızlı tepkimeleri sonlandırmış. Çok sayıda kişi uzak mesafelerin müsavi maviliğine bürünmüş, yükseliyor, düşüyor ve içimize herhangi bir öfke veya merhamet duygusu uyandırmadan ölüyorlar. Unquote. Sözleriyle bir okur olarak eserin üzerindeki etkisini açıklayan Woolf'un düşünceleri satırlarda yerini alır. Woolf denemenin bu aşamasında Gibbon'ın bir tarih romanı yazarı değil, bir tarihçi olduğunu vurgulama gereğini duymuştur ve kurgu ve gerçek arasında yaptığı karşılaştırmada bir tarihçi olmanın getirdiği avantajlara da değinmiştir. Yine de Woolf'a göre Gibbon, bir yazarın sınırlılığından ve yaşadığı dönemin kişiliği üzerindeki etkisinden muaf değildir. Gibbon'ın, quote, tabiatıyla bağnazlık, sofuluk, hurafe gibi şeylerin karşısında unquote olduğunu, Hristiyanlık dinini toplumsal tepkiden kaçmanın bir yolu olarak kullandığı ironik ve alaycı diliyle hedef aldığını, bunun karşısında yaşadığı dönemde tepkiyle karşılandığını yine Woolf'un kendine has anlatım tarzından çıkarmak mümkündür. Woolf denemenin devamında Gibbon hakkında daha fazla biyografik bilgi sunmak istemiştir. Böylelikle okur, Gibbon'ın fiziksel görünüş açısından çok şanslı olmasa da bu durumu taşıyabildiğini, çabası sayesinde çalışma ve eğlence arasında bir denge kurabildiğini, yaşadığı zorlukları kendisi için olumlu bir şekilde sokmayı başardığını öğrenme şansı bulmuştur. Yazarın otobiyografisini de okuduğu anlaşılan ve eserin kusursuz tamamlanmışlığı ile ekleyecek bir şey bulmanın güçlüğünü ifade eden Woolf, Woolf'un kurduğu cümlelerde denemenin başındaki sert üslubun yumuşadığı ve Gibbon'ın hayatından kesitler görülebilmektedir. Quote, elverişsiz sağlık durumu sayesinde kitapları sevmeyi öğrendi. Muhafız koğuşları ve barakalarda sıradan halkın avam yaşam biçimini algıladı. Sürgün edildiği yerde İngiliz bahçelerindeki dehlizlerin ne kadar küçük olduklarını gördü. Yoksulluk ve bilinmezliğin karanlığında rahatlık veren latif insan ilişkilerinin temini için dostlukların nasıl geliştirildiğini öğrendi.
Woolf'a göre Gibbon hayatının yirmi yılını eserini yazmaya adamış yalnız bir adamdır ve kendi ifadesiyle huzursuz edici bir durum olarak gördüğü içsel yalnızlığı da hissetmiştir. Yine de sonunda beden sağlığı da onu terk edince yüzleştiği ölümde olgunlukla karşılaşmayı bilmiştir. Gayet güzel. Ee, gelelim Yüşra kardeşimize. Ee, hangisiydi o? Yüşra. Evet, Yüşra arkadaşımız Tarihe Bir Işık adı altında başlık atmış. Virginia Woolf bu denemesinde ünlü İngiliz tarihçisi Edward Gibbon'ı yazarlık kimliğine etki eden unsurları ve döneminin temel özelliklerinin etkilerini ele alırken, özellikle başyapıtı olan Roma İmparatorluğu'nun gerileyiş ve çöküş tarihinin yazım kalitesini, içerdiği ironi ve yergileri irdeler. Woolf eleştirmen kimliğini ön plana çıkarmak, tırnak, ölümsüzlüğün verdiği soğukkanlı bir özgüvenle bunlar yazmıştır. Bizler de istismara açık bu eserin halen kalıcı bir niteliğe sahip olduğunu kitabındaki kendi görüşüne yer vererek onu teyit edelim, tırnak diyerek başlar. Gibbon'ı tırnak, kuşatan o engin şöhretin insanların kendilerinde olan biteni göremeyecek kadar fazlasıyla ürkek, tembel ve oldukça meşgul oldukları bir zamanda kazanılmış bir razı oluşun, o anlaşılmaz yayılışın biri olduğu ihtimalini ileri sürer, sürülür. Buna rağmen bu şöhretin akılcılık ve rasyonelliğe dayandığı gerçeği yadsınamaz. Başarılı olması için gerekli olan unsurlar analiz edilirken temelde güvenli ve kapsamlı temalar üzerinde çalıştığı açıklanır. Bu esaslara ek olarak tırnak, içinde yaşadığı zamanın ve modern çağın mevzularının kendisine muhatap olmadığından muazzam bir genişliği ve esnekliği olan o zamanın tarihini tamamen kapsamış olmak, eksiksiz, eksiksiz üzerinden geçebilmek e, ve onca sayfanın rahat bir akıcılıkla okunabildiğini arzuladığından bir tutum, bir üslup benimsemesi ve muhtemelen onu genellemesi gereke, gerekecekti. Unquote. Aslında özgün ve güçlü üslubunun okuru yönlendirdiği açıktır ve büyük bir ustalıkla tırnak fenerinin ışığını seçtiği yere doğru savurur. Unquote. Eleştirinin devamında Woolf, romancı ile tarihçiyi ayıran keskin çizgilere değinir. Quote. Bir romancının hayal gücü başarısızlığa uğrayabilir fakat bir tarihçi sırtını gerçeklere yaslayarak kendini dinlendirebilir. Unquote. Gibbon da yazılarına gerektiğinde dipnotlar düşerek bu gerçekliği ispatlamaya çalışmıştır. Daha derin analizler yapınca quote, yalnızca gösteri ve hikaye ustası değil, aynı zamanda aklın eleştirmesi unquote, ve tarihçi olduğu görülür.
Hayatı, eğilimleri ve eserleri hep belli bir araç uğruna tasarlanmıştır. Bunlarla beraber Gibbon'ın eserlerini okuduğumuzda bu ustaca kurgusuna rağmen quote, kesinlikle bizim devrim, devrimize değil on sekizinci yüzyıla ait bir adamı anlar ve hissederiz. Unquote. Rastlantılardan ve gelişigüzel sıradan bir yaşamdan ziyade planlı ve dönemini yansıtan bir yaşam öyküsü yansıtılır. Doğuştan gelen hiçbir avantajı olmayan bu usta yazar, hayatına hakim olan tüm olumsuz gerçeklere rağmen çabasıyla dengeyi tutturabilmiş ve bu olumsuzlukları kâra çevirebilmiştir. Kendini iyi tanıyan Gibbon, hiçbir göz boyamaya veya da yanılsamaya başvurmadan kendine özgü davranış biçimini yansıtmıştır. Dikkatli ve özenle yazdığı eserleriyle, kendi hayatından beslediği sanatçı kimliğiyle, olumsuzluklar ve şöhreti arasında kurduğu muhteşem denge unsuruyla muzaffer bir edayla gün ışığına çıkmış, ismini ölümsüzleştirecek olan başyapıtını büyük bir tatmin duygusu bizlere miras bırakmıştır. Evet, güzel. Peki, son olarak yanlış hatırlamıyorsam Zehra kardeşimiz geliyor. Evet, e, tarihçi ve Gibbon başlığı altında yazmış kardeşimiz. Virginia Woolf bu denemesinde on sekizinci yüzyılda yaşamış olan tarihçi Edward Gibbon'ın Roma İmparatorluğu'nun Gerileyiş ve Çöküş Tarihi adlı eserini incelemektedir. Woolf, Gibbon'ın ölümsüz bir serin, serin kanlılıkla övdüğü eserin hala kalıcı bir niteliğe sahip olduğunu vurgular ve bunu yazarın eserdeki kendi görüşüne yer vererek teyit etmeye çalışır. Woolf'a göre eserdeki bazı bölümler kaçınılmaz olarak okuyucuda hiçbir iz bırakmadan hızlı hızlı çevrilir. Öyle ki birçok sayfa sadece gür seslerin tantanasından ibarettir ve çok sayıda kişi isimleri akılda kalmadan sahnede, sahneden geçip giderler. Woolf okuyucunun düştüğü bu durumu şöyle bir benzetmeyle ifade eder. Quote, saatler boyu sabit bir noktada kök salmış bir vaziyette, bir aşağı bir yukarı salınan semavi bir atlı karıncanın üzerindeymiş gibi hissederiz. Uyuşukluk veren bir rehavete dalarız. Unquote. Woolf büyük bir tarihçi olarak nitelendirdiği Gibbon'ı kuşatan engin bir şöhretin varlığından bahseder. Ancak bu şöhretin insanların ürkek, tembel ve oldukça meşgul oldukları bir zamanda gösterdikleri doğal bir razı oluş sonucu kazanılmış olabileceği ihtimalini belirtmekten de kendini alamaz. Quote. Gibbon'ın şöhretinin bir kısmını taklide açık bir üslup bahşetmiş olduğu gazetecilerin minnettarlığına ve küçük fikirleri büyük makamlara kabul ettirebilmek konusundaki kusursuz adaptasyonuna borçlu olduğunu varsaymakta pek sakınca yoktur. Unquote. Wolfe bu tespiti yaptıktan sonra atlı karıncanın getirdiği şaşkınlığı daha üzerinden atamadan kitaba tekrar döner ve e, kitap deneyimini masalsı tarihi bir serüven şeklinde betimler. Quote. Kanatlı bir küheylanın terkisine binmişiz. Geniş bir çemberin etrafına dönerek havada süzülüyoruz. Avrupa altımızda boylu boyunca uzanmış, yüzyıllar değişiyor ve gelip geçiyor. Bir mucize gerçekleşiyor. Unquote. Wolfe'un esrarengiz olayların perde arkasına yatan bir neden olarak gösterdiği ve çabucak işin içinden sıyrılmasına yarayan mucize kavramı Gibbon'ın eserinde karşılığını bulamamaktadır. Gibbon'ın lügatında mucize diye bir kelimeye yer yoktur. Çünkü Gibbon'ın bir tarihçi olarak yeteneklerinin inkişaf ettiği zamanda akılcılık ve rasyonellik ön plandadır ve o da kaçınılmaz olarak bunlardan etkilenmiştir. Gibbon bir tarihçi olarak kendisine bir araştırma konusu seçme çalışmaları sonucu İsviçre, Floransa ve hatta İngiltere tarihini geri çevirip quote, çok daha kapsamlı ve daha güvenli bir tema unquote olarak tanımladığı Roma İmparatorluğu'nun gerileyiş ve çöküş tarihine kucak açar. Bunu yaparken de belli bir tutum ve üslup belirlemesi gerektiğinin farkındadır. Çünkü oldukça geniş ve esnek olan imparatorluk tarihini tamamen kapsayabilmek, eksiksiz, eksiksiz üzerinden geçebilmek ve sayfaların rahat bir akıcılıkla okunmasını sağlamak arzusundadır. Nihayet Gibbon bunu başardığında okuyucu, da, okuyucu olarak bizler büyük bir sanatçının himayesi altında ve güvende olduğumuzun bilincinde quote olarak Gibbon'ın gösterisini izlemeye koyuluruz. Unquote. Ordular ilerler, barbar sürüler imha edilir, ormanlar büyük ve kapkaradır, geçit törenleri görkemlidir, sunaklar yükselir ve alçalır, bir hanedanın yerini başka bir hanedan alır. Sahnenin çeşitli ve zenginliği bizi içine çeker. Kendisi gösteri dünyasının en beceriklisidir. Unquote. Wolfe daha sonra romancı ile tarihçi arasındaki farka değinmek amacıyla birkaç örnek sunar. Gibbon, Scott ve Flaubert gibi tarihi roman yazarlığı için söylenebilecek özelliklere sahiptir. Wolfe, Gibbon'ın parçaları özenle seçtiğini, cümlelerinin kesin ve net olduğunu, onları odada birkaç tur attıktan sonra derleyip toparladığını, hepsini birbirine bağladığını ve tüm bunları yaptıktan sonra ancak yazıya döktüğünü dile getirir. Kaldı ki Gibbon da gerçekle kurgu arasındaki ayrımın farkındadır. Quote, Kropedia anlaşılmaz ve ruhsuzken Anabasis duruma göre hareket eder ve hayat doludur. Kurgu ve gerçek arasındaki ebedi fark bu türden bir şeydir. Unquote. Ayrıca sermayesi hayal gücü olan bir romancı sıklıkla hayal gücünün başarısızlığına uğrayabilirken tarihçi rahatlıkla sırtını gerçeklere yaslayabilmek, yaslayabilir.